Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün fayanslarımızı yaptırıyoruz. Çok yorgunum. Evler bitim aşamasındayken çok yoruluyor insan. Evin hemen verandasındayım. Hava çok sıcak. Fethiye 40-45 dereceleri görüyor şansımıza. Havuzumuza birkaç gün kaldı. İnşallah kavuşursam ona direkt açılışı yapacağım. Onun dışında fayanslarımızı bir göstermek istiyorum size. Hemen çeviriyorum. Dediğim gibi fayanslarımızı yapıyoruz. Bien Seramik'ten aldık. Çok güzel. Bu taban için kullanılacak olan, bu tabanın hemen üstü için kullanılacak bir ürün olacak. Biraz bakın üstünde yemek içmek yapıldığı için bayağı bir kirlendi. Şimdi hemen bunu biraz çekeceğim. Bu da yarı bele kadar bundan, belden sonrasını bunu kullanacağız. Eşek arısı geldi. Panik yapmadan onu. Bakar mısınız kocaman? Bunu da üst kata kullanılacak diye düşünüyorum. Bunlar yapıştırıcılarımız. Bunlar da 60'a 60 olan verandaya kullanacağımız ürünlerimiz. Artık verandamızı, evimizin içerisini tamamen temizleyeceğiz diye düşünüyorum. Bence çok şık, güzel gözüküyor. Bir an evvel de parkelerimize de başlamak istiyoruz. Havuzumuz da bu şekilde şimdi. Fayanslarımızın yapım aşamasında mutlaka size bahsedeceğim. Bien'e geldik. Arıcanlar Fethiye'nin en güzel seramikçisi diyebilirim. Bir sürü seramikleri var. Gördüğünüz üzere ben bir sürü şeyler aldım. Havuz için de bir seramik seçtim. Havuz için seramiğimi size sürpriz olsun diye göstermiyorum. Şimdi annem de içeride pazarlık yapıyor. Bakın çok güzel böyle cadde üzerinde bir alanları var. Bu tarafta genel olarak 60'a 120'lik ve daha fazla ürünleri olan bir firma. Bu tarafa da gelirsek biraz daha küçük 30'a 60 mermerleri, bu şekilde daha küçükleri var. Hemen içeri gireceğim. Merhaba diyeceğim. Kolay gelsin diyeceğim. Biz zaten sabahtan beri pazarlık yapıyoruz. Merhaba, kolay gelsin. Şimdi geçelim içeriye bir bakalım. Bakın ürünler çok güzel gerçekten. Biz bütün ürünlerimizi buradan alıyoruz. Çok güzel. Ben şimdi şuradakine bayıldım ama ben bundan almamıştım. Çok üzüldüm şu an. Bundan da alabilirim. Belki değişiklik sağlayabilirim. Şöyle bakın. İşte ben banyoyu düşündüğüm renkler bunlardı. Gerçekten de çok güzel. Bakın bu şekilde. Çok beğendim. Fethiye'de böyle bir yer olmasına bayıldım. Aynı zamanda duşakabini de yapıyorlarmış ölçülerinize göre. Ben gerçekten bayıldım. Tavsiye ederim. Hemen de soralım Uğur Bey'e. Nerelere gönderebiliyorlarmış onları öğrenelim. Uğur Bey, nerelere gönderebiliyoruz? Merhabalar. Hoş bulduk. Biz nerelere gönderebiliyoruz seramiklerimizi? Mesela Fethiye çevresinde değil de başka yerlerden istenirse örnek Yakın çevrelerde mi yoksa?
Kalkan, Yatağan, Datça, yakın çevre. Sadece Muğla ve ilçelerinde, Antalya tarafında da Karşı Kalkan taraflarında oluyor.
Tabii burada çok beğenilen bir firmasınız. Bütün ustalar size öneriyor.
Evet.
Gerçekten ürünler A kalite ve hani dışarıdaki firmalara göre çok profesyonelsiniz.
Aha, evet.
Ben çok beğendim. Ürünleri de sürpriz olsun diye çok göstermedim açıkçası.
Tamam.
Özellikle banyo ürünlerimi hani gösterdim ama havuzu göstermedim ve göstermeyeceğim de. Annem de güzel pazarlık yapıyor. Ne diyorsun anne? Pazarlık konusunda ustalaştın artık.
Evet.
<laughs>
Mecbur pazarlık yapmak zorundayız.
Çok güzel.
Uğur Bey, bize anlatmak istediğiniz firmayla ilgili birkaç cümle var mı?
Arıcanlar Fethiye'nin en eski mağazalarından biri isim olarak.
Evet.
Patronumuz Akif Arıcan. Önceden Ticaret Odası Başkanıydı.
Oo, biz bunları bilmiyorduk.
Biz yıllarca burada ticaret içindeyiz, öyle söyleyeyim. Ben 12 yıldan beri burada çalışıyorum. Bugüne kadar sorun yaşadığımız <laughs> buraya kadar, yani bugüne kadar hiç sorun yaşadığımız müşteri olmadı işin açıkçası.
10 yaşında başladım büyük ihtimal.
Maşallah. Biz de mutluyuz yani.
Zaten profesyonelce yaklaşıyorum.
Deminden beri onu söylüyorum yani.
Güzel. Yani güler yüz her şeyi açıyor. Kapıları, bütün kapıları açıyor, öyle
Evet.
Evet.
söyleyeyim.
Gerçekten o şekilde. Ve aşırı zekisiniz, onu dedim.
Bugüne kadar çok bir sorunumuz olmadı. Memnunuz yani.
Yani bir hesaplama yapıyorlar. Biz hesaplayamıyoruz tabii. Uğur Bey şak şak hesaplama yapıldı. Şimdi kanalımızda mutlaka bahsedeceğim.
Biz alıştık artık.
Fayanslarımız yapılırken de yarın bir video çekeceğim ve üzerine ekleyeceğim Uğur Bey. Çok teşekkür ederim misafir ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Size sağ olun.
Sağ olun. Kuşuyla birlikte geldik. Hüma. Bay bay yap. Hümacığım. Kızım. Bugün Hüma bana eşlik ediyor. Anneannesi dozer işlerleriyle. Hemen o tarafa doğru çeviriyorum. Bizim biliyorsunuz ki şey uymadı. Gel Hüma. Bugün biliyorsunuz ki bizim küvet uymadı.
Gel bak dede ne yapıyormuş dede. Aa, bak Hüma. Dede ne yapıyormuş bak. Bak ne yapıyormuş. Dur mu yaptı? Dur mu yaptı? Korktun mu? Ay ne güzel. Bak dırla işi bitmiş. Az kalmış işi, gördün mü? Dede. Yapmasın mı o? Ustamıza kolay gelsin dedik. Bakar mısınız ne kadar güzel olmuş. Biraz rengi açıyorum. Fayansları da görün istedim. Gerçekten çok güzel olmuş. Ellerine sağlık ustam. Hem sigara ağzında hem iş. Olaya bak sen. Hem ağzında sigara hem işte. Sigarasız bırakamıyor ne? Dur ben sana sigarayı nasıl bırakacağınla ilgili birkaç sonra sohbet ederken söyleyeceğim. Artık bırak sigarayı, yeter.
Bir de bırakmışlar bak. Hayatta bırakamaz o.
Bırakır bırakır. Eskiden abi annem bunu sulayıp yapıyordu bu fayansları.
O eskiden de.
Değil mi? Biz öyle yapmayı düşünüyorduk da sonra vazgeçtik. Biz yapmayı düşünüyorduk fayansları. Vallahi. Annem yapıyor, örüyor bayağı. Evet. Profesyonel yani o konuda.
Sen bitirmişsin işi.
Şimdi de biz hangi ustamızdayız? Şeref ustamızdayız. Şeref ustam kolay gelsin ya. Muhteşem yapmışsın ya sen buraları. Ne yaptın böyle ya? Fayansı sen gösteriyorsun işte ya bunu. Ustalık desen var, işçilik desen var. Bakar mısınız? Çok şık gözüküyor. Bir de ışık olsa daha da muhteşem gözükecek de.
Bakın. Çok güzel gözüküyor. Bu üste kadar devam edecek. Bence bayağı güzel oldu. Ben beğendim. İnşallah şuraları da bir an evvel bitiririz. Bugün biter diye düşünüyorum inşallah. Bir yandan aldığımız fayansları çok övmüştüm. Şimdi bir bakalım. Bakın. Çok güzel olmuş bence. Çok beğendim. Ustamızın da ellerine sağlık. Şöyle geniş açılı alacağım bir de. Bakın yerdeki fayanslarımız da bu şekilde olacak. Süzgecimiz de takılmış oraya. Ben çok beğendim. İnşallah güzel olur. Sonra da bir kapı gelecek tabii buraya. Hoş bir görsel olur diye düşünüyorum. Şimdi ustamız yine harç karıyor. Bu şekilde de makinesini temizliyor. Ki işlemleri yapmak için oraya gideceğiz. Aşağıdaki tabanın fayanslarını yapacak ustamız. Bakalım. Bakın burada tabanı tamamen yapılacak. Tabanla uyumlu değil mi abi fayansların renkleri hoş, güzel olmuş değil mi? Sen siyahı sevmedin ama <laughs> biraz koyu olduğu için. Öncelikle sulama işlemleri yapıldı.
Tabii taş duvar olduğu için zor girdi değil mi? Oralara düz olmadığı için bazı yerlere maalesef zor giriyor. Bizler tüm ürünlerimizi dediğim gibi Bien Arıcanlar'dan aldık. Hani düşünürseniz kendisinin internet sitesi de var. Bien Seramik olarak. Oradan da tercih edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızın altına yorum yazmayı, aynı zamanda beğeni atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.